Evet. Şimdi görsel işitme sayı dizisi testi GIST'i anlatalım biraz. Genel bilgi, özgül formu, İngilizce The Visual Aural Digit Span Test Vance, geliştirenler M. E. Copkins, özgün kaynak Copkins E.M. The Visual Aural Digit Span The Test New York. Türkçe form, görsel işitme sayı dizisi GIST, çevirenler Ayşe Yalın ve Sibel Karakaş, özgün kaynak Yalın A ve Karakaş S 1994, Görsel işitme sayı dizisi testi A formunun bir Türk çocuk örnekleme güvenilirlik, geçerlilik ve standartizasyon çalışması, Türk Psikoloji Dergisi D 32 6 14. Evet. Devam ediyoruz. Ölçeğin tanıtımı, ölçülü davranış, matematik öğrenme güçlüğünün belirtilerini değerlendirmek, ölçek türü, işitme ve görsel sunu ile sözlü ve yazılı tepkilerin ölçüldüğü performans testi bireysel olarak uygulanmaktadır. Kimlere uygulanabildiği 5 yaş ve 6 yaş ile 12 yaş ile 11 ay arası çocuklar. Uygulama süresi GIST'in uygulanışı yaklaşık 15 dakika sürmektedir. Kapsamı GIST 4 alt testten oluşmaktadır. Her alt test 2 basamak dizilerden 9 basamak dizilere kadar 8'er sayı dizisi içermekte. İkinci denemeleriyle birlikte her alt testte 16'şar sayı dizisi bulunmaktadır. İşitsel sözel alt test, görsel sözel alt test, işitsel yazılı test, görsel yazılı alt test, materyalli soru formu. Uygulama uygulanışı uygulayıcı tarafından bireysel olarak uygulanabilmektedir. Soru formu uygulayıcı tarafından işaretlenerek doldurulmaktadır. Ayrıca testin uygulandığı kişiye sayı kartları gösterilir ve kağıt kalem verilir. Testin uygulandığı kişiden kendisine işitsel ve görsel olarak sunulan sayı dizilerinin sözel ve yazılı olarak tekrar etmesi beklenmektedir. Puanlaması GIST 2 sayılı diziden 9 sayılı diziye kadar ilerlemektedir. Sayı dizilerinden 4 temel puan, 6 bileşik puan ve 1 toplam puan olmak üzere 11 puan hesaplanmaktadır. Evet. Görsel işitme sayı dizisi testi GIST, psikometrik özel güvenilirliği, 3 tutarlı GIST, Cronbach alfa 3 tutarlı katsayısı 0.79 0.81 arasındadır. Ölçeğin iş tutarlılık 2 yarı güvenliği ile de incelenmiştir. Testin 2 yarım ters güvenlik katsayısı 0.73 0.90 arasında değişmektedir. Evet. Görsel işitsel sayı dizisi testi GIST güvenilirliği test tekrar test güvenliği GIST'in iki farklı zaman diliminde iki kez uygulanmasından elde edilen 11 ölçüme ilişkin korelasyonlar hesaplanmıştır. Zaman içerisinde kararlı katsayılar 6 yaş 6 ay 9 yaş 11 ay grubu ne eşittir 44 0.27 0.77 arasında, 10 yaş 12 yaş 11 ay grubu ne eşittir 39 için 0.53 0.78 arasında ve tüm güvenlik çalışmasına yapılan denek grubu için N 80 0.63 0.84 arasında değişmektedir. Evet. Görsel işitme sayı dizisi testi GIS geçerlilik ölçüt geçerliliği testin ölçüt geçerliliği için Wiskar'ın aritmetik sayı dizisi şifre testleri ile Binton görsel bellek testi ve D2 dikkat eksiği arasında korelasyonlar hesaplanmıştır. Görsel işitme sayı dizisi testi GIS ölçeğin Türkiye'de kullandığı araştırmalar ve ilgili yayınlar burada verilmiştir. Evet. Diskalkuli ön değerlendirme testi 4. 4 testinin geliştirilmesinden temel amaç öğrencilerin MÖK belirtileri taşıyıp taşımadıklarını belirlemek ve matematik performansları hakkında bilgi sahibi olmaktır. 4 maddeleri belirlenmeden önce MÖK belirtileri çeşitli kaynaklardan Çin 2013, Emerson ve Befti 2014, Hannon 2013 derlenmiştir. Evet. Diskalkuli ön değerlendirme testi 4. Test hem tanı koymada bir ölçek olarak hem de öğrencilere yönelik bireysel öğretim programı tasarlanmasında kullanılabilir. Evet. Diskalkuli ön değerlendirme testi 4. Testlerden elde edilen veriler yanıtlama süresi ve doğru yanıtlardan yola çıkarak hesaplanan ters yeterlik puanları Inverse Efficiency Scores, EIS, Buyuruz ve Birins Bird 2011 her maddeyi yanıtlamada harcadıkları zamanın doğru yanıtladığı madde yüzdesine bölünmesiyle elde edilmiştir. Ters etkililik puanları SPSS programı kullanılarak iki adımlı kümeleme analizi ile çözümlenmiştir. Evet. Çok değişkenli analiz tekniklerinden olan kümeleme analizinin öncelikli amacı birey ya da nesnelerin temel özelliklerini dikkate alarak onları gruplandırmaktır. Analizin sonucu oluşan kümelerin kendi içinde homojenliği ve kümeler arasında heterojenliği çok yüksektir. Kalaycı 2010. Yapılan ölçümlemelerle 4 testine dair bir norm elde edilmiştir. Evet. Diskalkuli tarama aracı data bu aşamada ölçek olarak Olkun ve arkadaşlar tarafından TÜBİTAK tarafından 111 K545 numaralı proje kapsamında geliştirilen data kullanılmıştır. Halihazırda dataya ait norm değerleri mevcut olmaması nedeniyle önceki norm geliştirme çalışması yapılmıştır. Bu kapsamda Muş merkezde 5 tane farklı ilkokulda bulunan ve rastgele seçilen 130 erkek 131 kız olmak üzere toplam 261 tane ilkokul 3. sınıf öğrencisinden veri toplanmıştır. Seçilen öğrenciler arasında kaynaştırma öğrencilerinin olup olmadığı sınıf öğretmenlerine sorulmuştur. Kaynaştırma öğrencilerinin olduğu durumlarda öğrenci gruptan çıkarılmamakla beraber elde edilecek ölçütlerin etkilenmemesi için bu öğrencilerin test sonuçları veri setine dahil edilmemiştir. Evet.
Data alt testleri arasında yer alan nokta saymanız ve sembolik sayıları karşılaştırma SSK testlerinden elde edilen veriler yanıtlama süresi ve doğru yanıtlardan yola çıkarak hesaplanan ters etkilik puanları Inforce, Efficiency Scores, IS, Buyers ve Borsbert 2000'i her maddeyi yanıtlamada harcadıkları zamanın doğru yanıtladığı madde yüzdesinde bölünmesiyle elde edilmiştir. Zihinsel sayı doğrusu testlerinde elde edilen verilerin ise mutlak hata puan ortalama hesaplanmıştır. Bunun için bireylerin her bir maddeye verdikleri cevap ile o maddeye ait doğru cevabın farkının mutlak değeri alınmıştır. Elde edilen veriler iki adımlı kümeleme analizi ile çözümlenmiştir. Yapılan çözümlemeler ile NS, SSK ve ZST alt testlerine dair normlar elde edilmiştir. Evet. Öğrenci tanıma formu ÖTV bu ölçekte Karataş ve Yavuzer'in 2015 geliştirdiği öğrenci tanıma formu uyarlanarak kullanılmıştır. Öğrenci tanıma formu ile öğrencinin eğitim geçmişi, sağlık durumu, sosyoekonomik durumu hakkında veriler sınıf öğretmeni, okul idaresi ve aile ile görüşmeler yapılarak toplanmıştır. Bu ölçekle uzun süre devamsızlık yapan birkaç ay sağlık problemleri, herhangi bir kronik hastalık olan veya benzer sebeplerden ötürü başarısız olduğu düşünülen öğrencilerin ayırt edilmesi amaçlanmaktadır. Öğrenci tanıma formu ÖTV, MÖG yaşayan öğrencilerin belirlenmesinde kullanılan tanı koyma yöntemleri ve MÖG'e dair yapılan tanımlar hareketle elde edilen kapsayıcı ve dışlayıcı kriterler ışığında ölçekler tasarlanmıştır. Ölçekte öğretmen değerlendirmesi, diskalkuli ön değerlendirme testi, diskalkuli tarama aracı, öğrenci tanıma formu ve zeka testi birer ölçek olarak kullanılmıştır. Evet. MÖG yaşayan bireylerin erken yaşta tanımlanması ve bireye özgü eğitsel müdahalelerin geliştirilmesi ve uygulanması bireyin matematik süreci açısından oldukça önemlidir. Ancak MÖG'ün tanımı ve tanımlanması konusunda çok farklı görüş ve yaklaşımlar mevcuttur. Bu yaklaşımlar incelendiğinde genel olarak kapsayıcı ve dışlayıcı kriterlere uygun yeterli ölçme araçları kullanılmadıkları ve bireylere uygulanacak eğitsel müdahalelere yönelik de yeterli veri sağlayamadıkları görülmektedir. Evet. Kauman ve diğerleri 2013 MÖG yaşayan öğrencilerin çok boyutlu testler ile doğru yanıtlama, yanıtlama süresi ve kullanılan stratejiler yönünde değerlendirilmesi gerektiği. Ayrıca Eştok'un 2005 öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencinin güçlü ve zayıf yönünü hesaplamak için testler, görüşmeler ve diğer değerlendirme araçlarının kullanılmasını derinlemesine yapılan bir tanımlama doğru odaklı bir müdahaleye de rehberlik edeceği ifade etmektedir. Evet. MÖG yaşayan öğrencilerin tanımlanması ve öğrenciye özgü müdahalelerin yapılması için kullanılan bu ölçeklerin sağlam sonuçlar verdiği yapılan uygulamayla belirlenmiştir. Evet. Matematik yetenek testi MYT, Matematik yetenek testi MYT, matematik üstün yetenekli ilköğretim 6. ve 7. sınıf öğrencileri tanımlamak amacıyla geliştirilmekte olan bir testtir. Testin geliştirme süreci madde özellikleri, güvenilirlik ve ölçüt geçerliliği üzerine yoğunlaşılmıştır. Evet. Veri toplama aracı olarak kullanılan beşli Likert tip ölçeğinin güvenilirliği .72 bulunmuştur.
Evet, quiz sorularına geliyoruz. Matematik öğrenme güçlüğü diskalkuli nedir? Açıklayınız. 2. Matematik öğrenme güçlüğü diskalkuli olan bireylerin değerlendirilmesinde kullanılan formal ve informal ölçekler nelerdir? Açıklayınız. 3. Formal değerlendirme ve türleri nelerdir? Açıklayınız. 4. Değerlendirme türleri nelerdir? Açıklayınız. 5. Standartlaştırılmış başarı testleri nelerdir? Açıklayınız. 6. İnformal değerlendirme ve türleri nelerdir? Açıklayınız. 7. Matematik üretkenlik testi MÜT nedir? Açıklayınız. 8. Problem çözme becerisi ölçü aracı PÇBA nedir? Açıklayınız. 9. Görsel işitsel sayı dizisi testi GİST nedir? Açıklayınız. 10. Diskalkuli ön değerlendirme testi DÖT nedir? Açıklayınız. 11. Diskalkuli tarama aracı DATA nedir? Açıklayınız. 12. Öğrenci tanıma formu ÖTV nedir? Açıklayınız. 13. Matematik yetenek testi MYT nedir? Açıklayınız. Yani burada quiz sorularını yaptım. Tabii Kahoot'ta da yapılabilir. Ben bir özel eğitimci olarak Camtasia'yı kullandım. Camtasia'nın içine quiz sorularını da yaptım. Quiz sorularını Kahoot'tan da kullanabilirdik. Evet, benim anlatacağım sunum bu kadar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.